Merhaba arkadaşlar, ben bilgievim nokta net editörlerinden Zeynep. Şimdi sizlere örerek ilmek atımını göstereceğim. Şişimize ipimizi öncelikle bağlıyoruz arkadaşlar. Diğer şişimizi alıyoruz arkadaşlar elimize. Bağladığımız ilmekten şişimizi geçiriyoruz. Başını doluyoruz. İçinden bir tane ilmek çıkartıyoruz arkadaşlar. Onu diğer şişimize takıyoruz. Taktığımız ilmekteki şişimizi hiç çıkartmıyoruz arkadaşlar. Tekrar başını doluyoruz. Diğer şişimize takıyoruz. Başını dolayıp çıkartıyoruz ilmeği. Diğer şişimize takıyoruz. Başını dolayıp çıkartıp diğer şişimize takıyoruz. Arkadaşlar böylelikle ilmeğimizi çoğaltabiliyoruz. Ne kadar başlayacaksak eğer. Böyle göstereyim arkadaşlar. Başını doladım. Çektim. Çektiğim ilmeği diğerine taktım. Başını doladım. Çektim. Diğerine taktım. Kolay gelsin arkadaşlar.